Herkese merhaba, ben Lara. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün hayatımızdaki illüzyonlardan bahsetmek istiyorum ve ilk başta böyle çok hafif bir teorik gideceğim ama çok çok kısa sürecek o. Ondan sonra bu illüzyonların hayatımızın içine nasıl yansıdığı hakkında sohbet edeceğiz. İlk başta size e, üç farklı örnekten bahsetmek istiyorum. Bir tanesi Ebbinghaus e, illüzyonu. Buraya ekrana da paylaşıyorum. Burada ortada iki tane turuncu yuvarlak görüyorsunuz ve turuncu yuvarlakların etrafını saran gri yuvarlaklar var. Bu fotoğrafa aslında baktığımızda, bu çizime ilk baktığımızda gördüğümüz e, bir tane yuvarlağın diğer yuvarlağa nazaran çok daha küçük olduğu. Fakat aslında bu iki yuvarlak birbiriyle aynı. Fakat etrafındaki diğer yuvarlaklar eklendiğinde ortadaki turuncu yuvarlakların da boyutu birbirinden farklı görünüyor. Yani <laughs> kendimizi neyle çevrelediğimiz ya da zihnimizi neyle çevrelediğimiz bizim olayları farklı görmemize neden olabiliyor. İkinci bahsetmek istediğim Müller-Lyer illüzyonu. Bu çok ünlü bir illüzyondur zaten. Aslında baktığınızda bu iki oka, bu iki ok sanki üstteki daha kısa, alttaki çok daha uzun gibi görünüyor. Yani iki e, oktan ziyade iki çizgi demeliydim. E, alt çizgi çok daha uzun gibi görünüyor. Fakat fotoğrafın, e, çizimin devamına baktığımızda aslında e, her iki çizginin de eşit olduğunu, fakat etrafına eklenenlerden dolayı bir çizginin diğer çizgiye göre çok daha uzun göründüğünü görüyoruz. Ve son bahsetmek ve göstermek istediğim de Hermann Grid. Bu e, şekle baktığımızda da aslında her şeklin etrafında, her karenin etrafında sanki e, gri yuvarlaklar varmış gibi görüyoruz. Ama aslında yoklar. Şimdi bu fotoğraflara, bu çizimlere baktığımızda gördüğümüz belli şeyler var, belli illüzyonlar da var. Peki hayatımızda nelerin illüzyonu var? Yani bu örnekleri özellikle göstermek istedim ki e, insan kendi hayatındaki illüzyonlara baktığında e, onları gerçeklik, gerçekmiş gibi görüyor. Gerçeklik gibi algılıyor. Ve kim ne söylerse söylesin insanın inanası gelmiyor onun bir illüzyon olduğuna. Çünkü zihnimiz bize bu şekilde oyun oynuyor. Fakat e, tıpkı bu örneklerde gösterdiğim gibi hayatımızın içinde gerçeklik sandığımız çoğu şey de başka nedenlerden dolayı o şekle giriyor. Mesela e, hayatımızdaki illüz-, e, illüzyonlardan bir tanesi mükemmel ilişki illüzyonu. Bunu da e, çoğu zaman sosyal medyayla deneyimliyoruz. Sosyal medyada gördüğümüz ya da etrafımızda bize portre edilen e, mükemmel bir ilişki kavramı var. Ve biz e, Bir ilişkinin mükemmel olabilmesi için ancak bu şekilde olması gerektiğini düşünüyoruz. Ya da, e, bu illüzyonlara bakarak kendi ilişkimizi kıyaslıyoruz ve günün sonunda belki kendi mükemmel ilişkimizi daha, e, yorucu, yıpranmış bir hale getiriyoruz. İşte nedir? Çoğu zaman sosyal medyada atıyorum eşine çok güzel bir sürpriz yapmıştır. Sen zannedersin ki ay ne kadar güzel işte, e, birbirlerine sürpriz yapıyorlar, birbirlerini ne kadar düşünüyorlar ama gerçekte belki de, e, o sadece bir sürprizin ötesinde, e, daha derin bir anlamda birbirlerini düşünme, birbirlerine değer verme belki de yoktur. E, ya da belki senin ilişkinde, e, bir sürpriz yapmaktan çok daha ötede iki tarafın birbirini, e, düşünmesi ve el üstünde tutması vardır. Ama sen orada onu gördüğünde o mükemmel bir ilişki gibi görüp kendi ilişkinde olanı görmeyip üzerine daha fazla şey isteyerek kendi ilişkini baltalayabilirsin. Diğer bir illüzyon düşünce okuma illüzyonu. Şimdi bu aslında özellikle ilişkilerde, yani sadece, e, romantik ilişkilerde değil, aile ilişkilerinde de, arkadaş ilişkilerinde de bu böyle. Karşı tarafın, e, ne hissettiğini, ne düşündüğünü o durumda bildiğini varsayıp ona göre hareket edersin. Bu birincisi. İkincisi de karşı tarafın senin ne düşündüğünü ve bildiğini, e, hissetmesini ve anlamasını, sen daha söylemeden dahi anlamasını beklersin. Şimdi birincisine bakalım. E, öncelikle kimse kimsenin düşüncesini okuyamaz. E, tabii ki de belli yakınlıklardan dolayı birbirinin durumunu, modunu, enerjisini, halini, tavrını anlayabilirsin. Fakat ben bunu genel olarak da çok fazla görüyorum. Yani, e, özellikle bence toplumda, e, sosyal medyada çok fazla psikolojik verinin de artmasıyla beraber herkes bir psikologculuk oynamaya başladı. E, ve günlük hayatta birbirimize, e, sanki onun, e, düşüncelerini biliyormuş ve ona neyin iyi geleceğini biliyormuş gibi davranabiliyoruz. Özellikle ikili partner ilişkilerinde bu böyle oluyor. Fakat karşı taraf, e, ne hissettiğini ifade etmeden ya da veriler artmadan, sana sunduğu veriler artmadan, e, ve sen bu verilerden çıkarttığın çıkarımı ona teyit ettirmeden bir varsayımda bulunman, karşı tarafa bir iyilikten ziyade kötülük olabiliyor ve günün sonunda senin kendi ilişkini de yıpratıyor. Çünkü sen, e, bir şeyi varsayarak hareket etmiş oluyorsun, e, ve bu karşıya iyiden ziyade kötü gelebiliyor. Çünkü karşındaki insan anlaşılmak isterken sen onu çoktan anladığını düşünerek anlamak için emek harcamıyor oluyorsun. Diğer bir illüzyon mesela maddi değerler illüzyonu. Bu, e, durumda kişinin sahip olduğu değerin, e, sahip olduğu maddi başarıdan, e, ya da sahip olduğu, e, maddi, e, değerler üzerinden, e, tartıldığı inancı.
E, çoğu zaman bu şekilde toplumda bir görüş var. İki tarafı var bunun. Bir, başkasına bunu bu şekilde, e, yapıyor olabiliyoruz. İkincisi de kendimiz bu yarışa girip, e, ne kadar çok maddiyata sahip olursak, e, o kadar değerli olacağımızı düşünmeye başlayabiliyoruz ve o maddi başarıların, e, peşinden koşuyoruz. Böyle olduğu zaman da, e, yani büyük bir olasılıkla kendi hayatımızdaki güncel mutluluğu sabote ediyoruz. Ben toplumda gerçekten hani, e, şu an özellikle zaman da geçtikçe belki sosyal medyayla da beraber, e, özellikle İstanbul'da çok fazla maddiyatın ön plana çıktığını düşünmeye başladım. E, ve gerçekten kişiler birbirlerini maddiyata ya da işte, e, maddi olarak dış görünümlerine, işte sahip oldukları arabalarına, evlerine vesaire göre değerlendirmeye başladılar. Bu da müthiş bir illüzyon. E, kimsenin değeri, e, sahip olduğu maddiyattan geçmez ama senin o maddiyata verdiğin değer karşındaki kişinin değerini belirler. Yani sen bir kişiyi karşında çok abartıp yüceltiyorsan, e, ve bu maddiyatından dolayıysa bu büyük ihtimalle senin o maddiyata verdiğin değerden dolayı, senin orada gördüğün illüzyondan dolayıdır. Aynı şekilde kendini de sürekli o yarışa sokup sürekli, e, maddi anlamda, e, ne kadar yükselsen, ne kadar çok şeye sahip olsan dahi yetersiz hissedebilirsin. Bu noktada da kendini o yarışa sokuyorsun. Çünkü beyninde bir illüzyon var ki ne kadar çok şeye sahip olursan o kadar değerli olacağını düşünüyorsun ve değerin peşinden koşuyorsun. Fakat, e, değerin peşinden yanlış rotadan koştuğun için bir türlü de varamıyorsun. Diğer bir tanesi sosyal statü illüzyonu. E, burada da aslında sosyal statü ne kadar yükselirse o kadar başarılı, mutlu, e, değerli olacağını düşünüyorsun. Fakat zaman içinde görüyorsun ki sosyal statün artsa dahi, e, beraberinde diğer olguları getirmiyor. Çünkü bu buna eşdeğer değil. Çünkü bu da bir illüzyon ve yoğun bir şekilde toplum tarafından bize işlenen bir illüzyon. E, yine aynı şekilde bir kişiye sen çok fazla, e, onu gözünde, e, yüceltiyorsan sosyal statüsünden dolayı bu onun sosyal statüsünden ziyade senin sosyal statüye verdiğin değerden kaynaklanıyor olabilir. Ki zaten bana göre bir başkasını gözde çok fazla yüceltmek, yani yüceltme kavramının kendisi kişinin, e, kendinde olan değersizlikleri ve yetersizlikleri yansıtan bir olgudur ve bence bunları görmek de çok kıymetlidir ki kendimizi görüp kendimizi o anlamlarda gerçek ve doğru şekillerde besleyebilelim. Ben son zamanlarda, bu, bu konudan biraz bağımsız oldu ama, e, yo, mesela, e, şöyle çok çalışma illüzyonu. E, Ne kadar çok çalışırsan o kadar başarılı olduğun illüzyonu. E, ya da e, sürekli meşgul olan insanların aslında e, başarılı olduklarına olan inanç. Bu aslında birbirine denk değil. Tabii ki de çalışkanlık önemli. E, fakat her dakika çalışıyor olmak eşittir başarılı bir insan anlamına gelmediği gibi e, senin hayatını çokça da sabote edebilir. Burada kendimden örnek veriyordum ya daha demin. E, son zamanlarda böyle terapide çok yoğun bir şekilde çalıştığım konu şu. E, sadece var olmak. E, ve sadece e, hiçbir şey yapmadığında dahi e, varlığını sürdürebilmek. Mesela şöyle bir olay oldu. Ben terapistime şöyle bir şey anlattım. Size de anlatayım. Yani ne kadar mantıklı gelecek şu an bilmiyorum. Ama yargılamayın lütfen, anlatacağım. Ee, mesela ben e, tatil yapmayı da çok sevmem. Uzun süre tatil yapmayı da sevmem. Atıyorum e, bir arkadaşımın yanına gittim e, yurt dışında. Geziyoruz. Birinci gün gezdik. İkinci gün hadi biraz daha gezdik. Sonra üçüncü gün artık işte ne yapalım dedik. Bir yerde oturalım, işte bir şeyler içelim, sohbet edelim. Bana şöyle bir şey oluyor. Tamam, gideceğimiz yere gittik güzel giderken. Oturunca güzel, e, kahve içerken güzel, işte bir kadeh içkimizi içerken güzel, o sohbet güzel ama sonra böyle bir gelen e, bir duygu oluyor. Böyle şöyle bir duygu tarif edeceğim size. E, e yani no, e ne oldu şimdi? Mesela Ayşegül bununla <laughs> bayağı dalga geçiyor benimle. Bunu anlattığım günden beri ona. Ki bunun şakaya vurulması bana iyi geliyor. Bazen böyle e, alakasız anlarda bana böyle yapıyor. E, <laughs> e, aslında bunu terapide konuşuyordum. Orada şu var. Şimdi ben bir iki gündür çalışmıyorum ve kendime göre anlamlı bir şey yapmıyorum ya. Gezip tozmak, rahatlamak benim için anlamlı bir şey değil ya. İlla çalışıyor olmam gerekiyor, değerli olmam için ya. Eee, o bir iki günün sonunda artık anlamsızlaşmaya başlıyor ve benim içimden böyle bir e, sanki bir duygu, e, bir şey böyle içeriye çöküyor gibi oluyor. İşte o da benim e, hiçlikle ya da boşlukla diyeyim, e, boşlukla bir arada kalamayışım. Ve eskiden de zaten biliyorsunuz benim çok fazla sağlık sıkıntım oldu. E, güncelde de ara ara çok fazla böyle kemiklerim ağrır, eklemlerim ağrır ve yoğun bir şekilde yaşarım ben bunu. E, bu çok daha hani tabii ki de anksiyetemle de bağlantılı ve meditasyonla vesaire bunu çok e, güzel yönetiyorum eskiye nazaran. Ve terapistim bana şöyle bir şey söyledi, çok hoşuma gitti. E, boşluğa izin vermiyorsun ve boşluğa izin vermediğin için kemiklerin sürekli sürekli sıkışıyor. Boşluğa izin verebilsen bir rahatlayacaklar. Ve benim çok hoşuma gitti, çok da aklıma yattı. Ee, Ee, ve genel olarak bu illüzyonun toplumda olduğunu düşünüyorum. O, özellikle gençlerde çok fazla var. İşte erken yaşta başarılı olunması gerekiyor illüzyonu. Böyle bir şey yok. Erken yaşta başarılı olmak gerekiyor diye bir illüzyon olmamasını geçtim. Zaten zaman içerisinde çalışarak, çabalayarak, daha doğrusu emek vererek insan başarılı olur. Yani aslında size bu bahsettiklerim birazcık çalışma hayatındaki illüzyonlar. Bir tanesi sürekli meşgul olmak gerekliliği illüzyonu. Diğeri de kariyer basamaklarını çok hızlı bir şekilde tırmanmamız gerektiği illüzyonu. Ee, Ben günümüzde hani etrafımda da bunu çok fazla görüyorum ve hepimiz bence bir tık bu konudan müzdaribiz. Kendi içimde olduğu için ve bu konudan çok yorulduğum için içten içe, kendimi yorduğum için arkadaşlarımda olduğunu da görebiliyorum. Ve hatta bu yüzden de son zamanlarda favori aktivitem arkadaşlarıma terapi seansı hediye etmek. Bunu da HIWELL uygulaması üzerinden yapabilirsiniz. HIWELL online olarak e, terapi alabildiğiniz bir platform ve şu anda artık profile girdiğinizde arkadaşını davet et e, butonuna tık, tıklayarak arkadaşınızı e, terapiye davet edebilir, ona seans hediye edebilirsiniz. E, HIWELL'le beraber aslında terapi çok daha erişilebilir oluyor. Siz de kendinize uygun bir psikoloğu bulma sürecinde enerjiden ve zamandan tasarruf ediyorsunuz. Çünkü bünyesinde e, bini aşkın uzman psikolog var ve siz kendinize uygun olanı seçerek onunla on beş dakikalık ücretsiz bir ön görüşme gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve orada da uyumunuza bakabiliyorsunuz ve işin güzel tarafı seansınızı dilediğiniz yerde, dilediğiniz zamanda gerçekleştirebiliyorsunuz. Şu anda beş yıllık tecrübesi var e, ve beş yüz bini aşkın kullanıcısı var. E, buraya linkini de bırakıyorum, kodumuzu da bırakıyorum. Deneyebilirsiniz. E, denemenin yanı sıra arkadaşınıza seans hediye edebilirsiniz ve seans hediye ettiğinizde hem arkadaşınız o seansı kullandıktan sonra dört yüz liralık bir e, indirim kuponu kazanıyor, hem de bu kupon e, sizin hesabınıza da tanımlanmış oluyor. Diğer e, bir illüzyonda mükemmelliyetçilik illüzyonu. Her şey mükemmel olursa güvende olacağım. Her şey mükemmel olunca güvende olmuyorsun. Çünkü her şey bir türlü <laughs> mükemmel olamıyor. O kadar mükemmelliyetçisin ki ne kadar çok fazlasını yaparsan yap, her şey bir türlü mükemmel olamıyor. Çünkü hep daha fazla yapılacak şey var. Hep gidilecek daha fazla yer var. Eee, genelde bizler mükemmelliyetçiyizdir ya da her şeyin mükemmel olmasını isteriz. Çünkü o durumda, eee, kendimizi değersiz ve yetersiz hissetmeyeceğimizi düşünürüz ya da hissetme ihtimalimizden kaçarız, kaçınırız her şeyi mükemmel kılmaya çalışarak. E, fakat tabii bu da hayatın içerisinde çok fazla yorgunluk getirir. Her ne kadar, e, mükemmelliyetçiliğin ya da bir şeylerin mükemmel olmasının başarılı olduğunu düşünsek de çoğu zaman bu bizim hayatımızdaki mutluluk başarısından çalar. Diğer ve önemli bir illüzyon, başkalarının her zaman daha iyi olduğu illüzyonu. Özellikle sosyal medya ile beraber bu çok artmaya başladı. E, sanki başkaları Her zaman daha iyiler. Sanki başkaları bizden daha iyi yaparlar. Başkaları becerebilir, biz beceremeyiz. Onlar yapabilir, biz yapamayız. Ee, bu da bir illüzyondur. Çünkü o kişiler de aynı illüzyona çoğu zaman sahipler ve, e, onlar da biz yapabiliriz. Yani karşı taraf yapabilir, ben yapamam diye düşünüyor olabilirler. Ee, bunu ben kendi hayatımda çok fazla karşılaşıyorum. Bu benim sahip olduğum bir şeydi. Şu an çok daha azaldı, neredeyse yok oldu diyebilirim ama onlar yapabilir, ben yapamam. Fakat, e, o kadar çok başka insandan bunu duydum ki hani mesela sen yaparsın ama ben yapamam. Aslında bende de var yani hani bana sen yaparsın diyorlar ama ben de he, sen yaparsın diye görüyordum. Diğer bir illüzyon yeteneklerinin, e, doğuştan olduğu ve hiçbir zaman değişmez olduğu illüzyonu ve yanılgısı. E, sanki, e, belli başlı yeteneklerimiz var. Tabii ki de hani kimisi piyanoya mükemmel yatkın doğuyor ve daha çok küçük yaştan piyanoyu çok güzel çalıyor vesaire. Bundan bahsetmiyorum ama, e, hani gene ben yapamam algısından bahsediyorum. Hani benim buna yeteneğim yok. E, yeteneğin yoksa öğren. Ya o yeteneği kazan, o beceriyi kazan, yetenek kasını geliştir. Ama bizde işte böyle görünmüyor. Bu bir illüzyon, e, şeklinde algılanıyor. Hani, e, kim geldi ya? Dediğim gibi yetenek bende varsa var, yoksa yok. İşte bende yetenek olmadığı için de yapamadım zaten, yapacak da bir şey yoktu diye kendimizi aslında bir koruma altına alıyoruz. Ama aldığımız korumanın altında eziliyoruz. Diğer bir şey, her şeyin üstesinden gelebilmek zorunda olma illüzyonu ya da her şeyi ben çözebilmeliyim. Ya her şeyi hepimiz bireysel olarak çözemeyiz. Hepimizin her konuda, eee, çözme kabiliyeti farklı ve birbirimizden yardım, e, alarak bir şeyleri çözebiliriz. Fakat orada mesela şu oluyor, hani ben bunu çözebilmeliyim. O kadar çok uğraşıyorsun ve o kadar hayatında ve kendini yoruyorsun ki hani, e, bu bende çok var. Ben bunu hallederim. Ya benim üstüme vazife olmayan konularda bile konuya damlayıp o konuyu böyle etraflıca ele alıp onu çözmeye çalışma. Ee, ya mesela bunu kendime söylüyorum. Ya sana ne? <laughs> Bir dur. Bir kendi hayatında zaten bunu yeterince yapıyorsun. Her şeye atlayıp durma. Ama mesela orada da bana bir sinir geliyor. Ne yalan söyleyeyim. Böyle bir şey sinir. Hani görüyorum. Ee, o kadar yalpalanarak yapılıyor ki o konu. Oraya bir müdahale edesim geliyor ama, e, benim müdahale etmem gereken bir alan vesaire değil. Kaldı ki kendim hayatımda bile, e, belki bir şeyleri yalpalayarak yapmaya daha çok ihtiyacım var. Ay çok ihtiyacım var. Ben bir şeyleri yalpalayarak yapmayı öğrendiğim gün gerçekten o terapide konuştuğum boşluklara izin vermiş olacağım. Evet, genel olarak bahsetmek istediğim illüzyonlar bunlar da aslında. E, çoğunun temelinde, e, bir tık değerin yattığını düşünüyorum. Yani hep illüzyonlarımız, e, bir şeyler üzerinden değere sahip olmakla ilgili. E, Çoğu zaman sadece kişisel olarak değerimizi geliştirme, e, konusunda zorlanıyoruz. Geçen gün, dün hatta ofiste, e, çay saati yapıyorduk. E, böyle güzel işte, e, üç kadın, e, çaylarımızı aldık, keklerimizi aldık, sohbet ediyorduk ve çok da güzel bir sohbet oldu. E, orada da işaretler konusunu konuşuyorduk. Biz çok fazla, e, videolarda işaretleri konuştuk. E, fakat ben, e, şöyle bir şeyi tekrardan dile getirdim. Hayatta sürekli işaret beklemek de bir illüzyon. Çünkü o kadar, e, kendi kendimize verdiğimiz kararların, e, sorumluluğunu, e, alabilme yetisine ya da, e, aldık sorumluluğuna bir, e, yanlış çıkacak o karar belki. Belki hata yapmış olacağız. Orada yaşayacağımız duyguya dayanabilmeye, e, hazır değiliz ki, e, sürekli hayatımızda adım atmak için bir işaret etraftan arıyoruz ki bizim kararımız dış bir güç tarafından onaylansın. Fakat o dış güç dediğimiz şey aslında çok enteresandır ki içimizdeki güç. E, içimizde kendi verdiğimiz kararlara güvenebilme ve bu kararlar yanlış çıksa da bununla ve bunun getireceği duyguları regüle edebilmek konusunda kendimize güvenmek, bu-, bununla başa çıkabilmek. E, hepimiz, e, hatalar yapacağız, hepimiz yanlış kararlar vereceğiz. O yüzden sonuncuyu da belki işaret bekleme, e, illüzyonu, işaret görme illüzyonu olarak, e, ekleyebilirim. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eminim ki sizin aklınıza gelen, benim bu videoda söylemediğim ek illüzyonlar olacaktır. Lütfen onları da aşağı yorumlara yazar mısınız? Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.